Herkese merhabalar çocuklar. Tonguç Akademi ikinci sınıf kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün artık Nisan ayına giriş yaptık. Konularımızda da Nisan ayı konularıyla devam edeceğiz. Programımızı yine YouTube'da kanaldan indirebilirsiniz ve takip edebilirsiniz çocuklar. Hemen bakıyorum programda bugün bir Nisan ama dersimiz var tabii ki. Ve Atatürk'ün çocukluğuyla devam edeceğiz Hayat Bilgisi dersinde bugün. Hazırsanız hızlı bir şekilde derse başlıyoruz çocuklar. Evet, bugün neler öğreneceğiz? Bugün Atatürk'ün hayatını öğreneceğiz. Atatürk'ün aslında çocukluk hayatından daha çok bilgiler öğreneceğiz. Ve tabii ki devam eden süreçleri hayatıyla ilgili bilgilerimiz olacak. Peki Atatürk deyince aklımıza ne geliyor? Atatürk deyince aklımıza şöyle resimler gelebiliyor mu mesela? Bu resimleri daha önce hiç gördük mü? Biliyor muyuz? Bu resimlerde kimler var? Mustafa Kemal Atatürk. Peki Mustafa Kemal Atatürk ailesi, doğduğu yer, buradaki resimlerde bunlar var çocuklar. Peki sizler Mustafa Kemal Atatürk'ün adının ilk başta sadece Mustafa olduğunu, sonradan Kemal ve daha sonradan da Atatürk'ün eklendiğini biliyor muydunuz? Peki bunlar nasıl oldu? Mustafa nasıl Mustafa Kemal Atatürk'e dönüştü ve Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk yılları nasıl geçti, neler yaşadı? Ailesi kim mesela, değil mi? Annesi, babası ve bir de kız kardeşi vardı. Kim onlar? Evet, annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi ve kız kardeşi Makbule Hanım. Atatürk'ün gençlik yıllarından bir fotoğrafımız var. Atatürk'ün çocukken o doğduğu, yaşadığı o Selanik'te hani biliyoruz ya, duyuyoruz mutlaka, o evin bir resmi var. Bir de Kurtuluş Savaşı'ndan sonra artık biliyorsunuz bir süre sonra olaylar oldu, savaşlar oldu. Atatürk bunlara liderlik etti, önderlik etti. Daha sonrasında çekilmiş bir resmi var. Peki hadi bakalım Mustafa Kemal Atatürk'ün Mustafa olarak başlayıp Mustafa Kemal Atatürk olarak bitirdiği bu süreci birlikte çocukluğundan başlayarak bir inceleyelim sizinle. Evet, öncelikle Mustafa öğrenim çağına gelince nereye gidiyor çocuklar? Mahalle mektebine gidiyor. Evet, Mustafa öğrenim çağına gelince ilk olarak mahalle mektebinde başlıyor öğrenime. Sonra babası Ali Rıza Efendi'nin isteği üzerine Şemsi Efendi Mektebi'ne geçiyor. Önce mahalle mektebi, sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne geçip orada devam ediyor. Ancak Mustafa Küçük yaşta babasını kaybediyor çocuklar. Babasının ölümünden sonra bir süre öğrenim hayatına ara vermek zorunda kalıyor. Aslında ailesini çok seviyor, onlara çok değer veriyor. Aynı zamanda öğrenimine de devam etmeyi çok istiyor ama bu durumdan dolayı bir süre ara vermek zorunda kalıyor. Tabii bu süreçte babasının vefatından sonra ne yapıyor? Annesi ve kız kardeşi ile birlikte dayısının çiftliğine gidiyorlar. Evet, annesi Zübeyde Hanım ve kız kardeşi Makbule Hanım'la birlikte nereye gidiyorlar? Dayısının çiftliğine gidiyorlar. Bir süre orada annesi, ablası ve dayısının ailesi yaşamaya devam ediyorlar. Tabii o sırada dayısı ona tarlada küçük işler veriyor. Mesela bekçilik görevi veriyor. Burada da ne yapıyorlar mesela? Kardeşi Makbule ile bakla tarlasından kargaları kovuyorlar. Kargaların gelmesini engelliyorlar. Böyle böyle ufak tefek işler vererek Mustafa'ya vakit geçirmesini de sağlamış oluyor dayısı. Peki sonra ne oluyor? Mustafa Kemal doğduğu şehir olan Selanik. Evet, Mustafa Kemal Selanik'te doğdu çocuklar. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Daha sonra doğduğu bu şehir olan Selanik'e tekrar dönerek eğitimine tekrar başlıyor. Peki hemen onun da altını çizelim. Doğduğu şehir Selanik'e dönüp tekrar eğitimine başladı. Nereye gidiyor artık? Hayatında farklı bir dönem başlıyor. Askeriye dönemi başlıyor ve Mustafa Kemal askeri okul sınavına girip kazanarak askeri okula girmeye hak kazanıyor. Yani askeri okula başlıyor. Mustafa Kemal nasıl bir öğrenciydi? Nasıl bir çocuktu dedik? Annesini seven, işte kız kardeşini seven, ailesini seven, değer veren, koruyan bir çocuktu. Peki nasıl bir öğrenciydi Mustafa Kemal? Zeki, çalışkan ve başarılı bir öğrenciydi çocuklar. İşte şimdi geldik aslında Mustafa olarak başladığı bu hayatta Mustafa Kemal ismine nasıl kavuştuğuna. Mustafa'nın kendi matematik öğretmeninin adı da Mustafa'ydı çocuklar. Yani hem öğretmenin ismi Mustafa hem de Mustafa Kemal Atatürk o zamanlar Mustafa olarak biliniyordu. E öğretmeni artık bir süre sonra bu duruma senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa, bu böyle olmaz. Bundan sonra senin adın bir de Kemal ekleyelim, Mustafa Kemal olsun diyerek Mustafa'ya Kemal ismini ekliyor. Ve artık Mustafa sadece Mustafa olarak değil, bizim hep duyduğumuz o Mustafa Kemal ismini alıyor çocuklar. Nasıl olmuş tekrar söyleyelim. Hem öğretmenin adı Mustafa hem kendi ismi Mustafa olduğu için öğretmenin yanına çağırıyor. Hangi öğretmeni peki? Matematik öğretmeni. Aynı zamanda onu çok seviyordu. Zaten dikkatini de bu yüzden çekiyordu. Hem zeki hem çalışkan hem başarılı hem de Adı da Mustafa olduğu için öğretmeni dikkatini çekti ve yanına çağırdı. İkimizin adı da Mustafa, artık bu böyle olmasın, bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun dedi. Ve artık arkadaşları, ailesi, herkes onu Mustafa Kemal olarak bilmeye devam ettiler. Peki Mustafa Kemal daha sonra düzenli ve disiplinli çalışarak gittiği bütün okulları başarı ile bitiriyor çocuklar. Ne olarak orduya katılıyor? Okulları, askeri okula girdi biliyorsunuz. Askeri okula devam etti ve askeri okullarını bitirdikten sonra ne olarak orduya katılıyor? Kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Ne yaptı Mustafa Kemal? Önce mahalle mektebine gitti. Sonra babasının isteği üzerine Şemsi Efendi Mektebi'ne gitti. Daha sonra babasının vefatından dolayı dayısının çiftliğine taşındığı için ailesiyle beraber öğrenimine ara verdi. Tekrar Selanik'e, yani doğduğu yere dönüp tekrar eğitime başladı ve askeri sınavları, askeri okul sınavlarını kazanarak askeri okullara gitmeye başladı. Bu sırada da tabii matematik öğretmeninin ona Mustafa Kemal artık dediğini öğrendik. Sonra da bütün okullardan mezun olarak kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Evet, kız kardeşi Makbule Hanım'ın Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bahsettiği bir anı var. Hemen onu okuyalım birlikte. Ağabeyim ara verdiği eğitimine devam etmeye başlayınca ayrı kaldık. Neden çocuklar? Çünkü Mustafa Kemal'in kız kardeşi ve annesi dayısının yanında kaldı. Mustafa Kemal eğitimine devam etti. Ortaokuldayken hafta sonları ziyaretimize gelirdi. Bu buluşma günlerimiz çok eğlenceli geçerdi. Bakın buradan Mustafa Kemal Atatürk'ün aslında çocukken kız kardeşiyle, ailesiyle olan ilişkilerin nasıl olduğuna dair ipuçları yakalayabiliyoruz. Hafta sonları ziyaretlerine gidiyor. Yani onlardan kopmuyor. Bir birlik içerisinde yaşamaya devam ediyor aslında. Bu buluşma günlerimiz çok eğlenceli geçerdi. Kız kardeşiyle, ailesiyle mutlu, eğlenceli, güzel anıların olduğunu gösteriyor. Lise eğitimi için Manastır'a gittiğinde daha seyrek görüşür olduk diyor. Ancak okulu tatile girdiğinde ziyaretine mutlaka yine gidermiş. Bakın bu da yine hala ailesine bağlılığının devam ettiği ve koparmadığını gösteren bir durum. Ve bu seyrek de olsa gelişlerinde ne yapıyormuş? Mutlaka manastırdan hediyeler getirerek ailesine olan sevgisini, verdiği değeri mutlaka gösteriyormuş. Evet, ne yapacağız burada çocuklar? Resimlerde kimleri görüyoruz? Beraber yazacağız. Öncelikle kim demiştik? Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlik yıllarından bir resmi demiştik. Hemen yazalım. Mustafa Kemal Atatürk diyoruz. Ne dedik? Önceki ismi Mustafa'ydı. Sonradan matematik öğretmeni Kemal'e ekledi ve çocuklar Mustafa Kemal Atatürk ismini artık Kurtuluş Savaşı bitiyor, milli mücadele bitiyor. Daha sonra işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ona Atatürk ismi halk tarafından veriliyor ve böylece ismi Mustafa Kemal Atatürk oluyor. Peki bu resimde kimi görüyoruz? Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi değil mi? Annesi Kimdi annesi çocuklar? Zübeyde Hanım. Evet, annesi Zübeyde Hanım. Peki buradaki resimde kimi görüyoruz? Kız kardeşi değil mi? Evet, kız kardeşi. Kimdi kız kardeşi? O da Makbule Hanım'dı. Evet, Makbule Hanım. Bir de kim vardı? Mustafa Kemal Atatürk'ün babası. O kimdi çocuklar? Adı neydi? Ali Rıza Efendi. Evet, bunları unutmuyoruz. Atatürk'ün annesi, babası, kız kardeşi ve Atatürk nerede doğmuştu? Selanik'te doğdu çocuklar. Selanik'te ne zaman? bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi, kız kardeşi Makbule Hanım'la beraber orada yaşamaya başladı. Küçük yaşta babasını kaybettiğini söylemiştik. Hadi o zaman etkinlik zamanı diyoruz. Nasıl yapıyoruz? Aşağıda cümleler var, yukarıda kelimeler var. Ne yapıyoruz? Bulutlardaki kelimelerden uygun olanları tamamlıyoruz cümlelerimizi. Başlayalım birinci cümlemizle. Atatürk nokta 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 bir öğrenciydi. Aslında hepimiz biliyoruz nasıl bir öğrenciydi Atatürk? Başarılı bir öğrenciydi. Kelimelere bir kere göz atalım çocuklar beraber. Dayısının mahalle mektebine Kemal, Selanik'te ailesini planlı ve başarılı. Hadi o zaman Atatürk başarılı bir öğrenciydi diyerek ilk cümlemizi tamamlamış olalım. Atatürk nokta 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 doğdu. Nerede doğmuştu Atatürk? Selanik'te doğmuştu değil mi? Atatürk Selanik'te doğdu. Evet. Üçüncü cümlemiz. Atatürk'e nokta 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 adını matematik öğretmeni verdi. Matematik öğretmeninin ismi neydi çocuklar? Mustafa'ydı. Mustafa Kemal Atatürk de o zamanlar Mustafa'ydı. Ona ne ismini vermişti matematik öğretmeni? Kemal ismini vermişti değil mi? Kemal adını matematik öğretmeni vermişti. Atatürk nasıl çalışıyordu çocuklar? Disiplinli ve planlı. Evet, çalışırken de disiplinli ve planlı. Yani Atatürk planlı ve disiplinli çalışırdı. Atatürk ilk olarak hangi okula gitmişti? Hemen hatırlıyoruz. İlk olarak mahalle mektebine gitmişti. Evet, Atatürk ilk olarak mahalle mektebine gitti. Sonra hatırlıyor muyuz? Sonra babasının değil mi? Babasının isteği üzerine nereye geçti? Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Sonra zaten bir süre ara verip tekrar bu sefer sınavlara girip askeri okula devam etmişti. Atatürk neyi çok seviyordu?
En çok o zamanlar ailesini çok seviyordu. Çünkü Atatürk daha sonra ailesi kadar birini daha sevdiğini ortaya çıkarmıştı. O da Türk milleti ve vatanıydı. Atatürk babasını kaybedince kimin yanına gitti çocuklar? Annesi ve kız kardeşiyle beraber dayısının çiftliği değil mi? Evet, Atatürk babasını maalesef kaybettiği zaman dayısının çiftliğine annesi ve kız kardeşiyle beraber gitti. Peki devam edelim. Bir etkinliğimiz daha. Aşağıdaki papatyanın yapraklarına Atatürk'ün gittiği okulları yazınız. Evet, şimdi birkaç tanesini az önce söyledim. Şimdi diğerlerini de birlikte öğrenmiş olacağız. Hemen başlayalım birincisiyle. İlk olarak Mustafa Kemal Atatürk hangi okula gitmişti çocuklar? Hangi mektepti? Mahalle mektebiydi değil mi? İlk olarak mahalle mektebine gitmiştir. Hadi bakalım, mahalle mektebi. Birincisi mahalle mektebi. İkincisi babası oradan alıp nereye gitmesini istemişti? Şemsi Efendi Mektebi'ne. Evet, Şemsi Efendi Mektebi'ne gitti ikinci olarak. Peki sonrasında eğitimine ara verip döndükten sonra Atatürk nereye gitti biliyor musunuz çocuklar? Askeri okulları devam etti dedik ama bunlar neler? Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Evet, Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Bunlar kulak aşinalığınız olsun çocuklar. Bir gün mutlaka daha ayrıntılı olarak bu konuları işleyeceksiniz zaten ama şimdiden de bilmemizde fayda var. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam etti. Peki dördüncü, yani Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden sonra nereye gitti? Evet, Manastır Askeri İdadisi okulun ismi Manastır. Hatta hatırlarsanız ablasının bir anısını, ablasının ağzından anlattıklarını paylaşmıştık sizinle, kız kardeşinin. Ne demişti? Daha sonra ortaokuldan sonra Manastır'a gitti demişti. İşte burası o Manastır Askeri İdadisi. Şöyle düşünebiliriz çocuklar, şimdiki günümüzde karşılaştırırsak Mahalle Mektebi ve Şemsi Efendi Mektebi ilkokul olarak düşünebiliriz. Selanik Mülkiye Rüştiyesi ortaokul olarak, Manastır Askeri İdadisi de lise olarak düşünebiliriz. İşte şimdinin üniversitesi gibi düşünebileceğimiz bir şey de Harp Okulu değil mi? Sonra Harp Okulu'na devam etti. Evet, Harp Okulu ve daha sonra da Harp Akademisi'ne devam etti Mustafa Kemal Atatürk. Peki bütün bunların hepsini nasıl bir öğrenci olarak tamamladı çocuklar? Hepsinde çok başarılı bir öğrenciydi ve o şekilde de bütün okullarını tamamlamış oldu.
Bir etkinliğimiz daha var. Yine aynı şekilde verilen kelimelerle boşlukları dolduracağız beraber. Cesur, ileri, planlı, mahalle, değer, yüzbaşı, matematik, asker, dayısının. Hadi bakalım, bizim için çok kolay olacak. Hepsini biliyoruz çünkü. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı nokta nokta bir şekilde yönetti. Çocuklar, Atatürk ne demiştik biz sizinle az önceki etkinlikte? Nasıl biriydi? Planlı ve düzenli biriydi değil mi? İşte Kurtuluş Savaşı'nda nasıl yönetti çocuklar? Planlı bir şekilde yönetti ve bu sayede de onun askeri zekası ve önderliği sayesinde Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak ülkemizi kurtardık. Atatürk'ün ilk gittiği okul neresiydi? Artık hemen söyleyebiliyoruz. Mahalle mektebiydi. Evet, Atatürk'ün gittiği ilk okul mahalle mektebi. Atatürk nasıl bir liderdi çocuklar? Nasıl görüşlüydü? Atatürk geleceği görebilen, yapılacak hamleleri görebilen, yani ileri görüşlü bir liderdi. Evet, yani yeniliklere açık, ileriyi gören bir liderdi. Atatürk bütün okulları bitirdikten sonra orduya katıldı dedik. Ne olarak katılmıştı? Kurmay yüzbaşı olarak. Evet, kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Atatürk çalışkan, akıllı ve aynı zamanda da tabii ki cesur bir liderdi. Onun önderliğinin en büyük özelliklerinden biri. Atatürk'e Kemal adını çocukken hatırlarsanız sadece Mustafa iken Kemal adının yanına kim eklemişti? Kendi ismi de Mustafa olan matematik öğretmeni eklemişti. Ne demişti? İkimizin adı da Mustafa, bu böyle olmaz. Senin adın artık Mustafa Kemal olsun demişti. Atatürk ailesine çok severdi ve çok değer verirdi değil mi çocuklar? Atatürk ailesine çok değer verirdi ve onları çok severdi. Mustafa Kemal babası ölünce annesi ve kız kardeşi ile kimin çiftliğine yerleşmişti? Dayısının çiftliğine yerleşmişti. Evet, dayısının çiftliğine yerleşmiştir. Evet, fazla kelimemizi de bulmuş olduk bu sayede. Bunların hepsi Atatürk'ün çocukluğundan devam eden süreçte öğrendiğimiz bilgiler. Bir etkinliğimiz daha var. Bu sefer doğru yanlış yapacağız. Nasıl? Cümlelerimizi okuyacağız. Sonuna doğruysa D, yanlışsa Y harfini koyacağız. Mustafa Kemal Selanik'te doğdu. Evet, doğru mu yanlış mı? Mustafa Kemal Selanik'te doğdu. Doğru. Hatta bin sekiz yüz seksen bir yılında. Mustafa Kemal önce Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Doğru mu? Hayır. Önce nereye gitti çocuklar Mustafa Kemal?
Evet, önce Şemsi Efendi İlkokulu değil, neresiydi? Mahalle mektebine gitti. Hemen düzeltiyoruz. Mahalle mektebine gitti. Yanlış olduğunu yazdık. Mustafa Kemal ailesine çok değer verir ve severdi. Tabii ki doğru. Çok bağlıydı, çok severdi ailesini. Matematik öğretmeni Atatürk'e Kemal adını vermişti. Evet, normalde Mustafa'ydı. Sonra Kemal adını matematik öğretmeninden alarak Mustafa Kemal olmuştu. Ve daha sonra da Atatürk ismini de alarak Mustafa Kemal Atatürk olarak devam etti hayatına. Neler öğrendik? Yani ne demek? Dersimizin sonuna geldik demek. Çocuklar, Atatürk'ün nasıl bir çocukluk yaşadığını öğrendik. Aynı zamanda bununla birlikte çocukluğunun devam eden sürecinde de kendisiyle ilgili, işte kişilik özellikleriyle ilgili, okullarıyla ilgili birkaç bilgi daha bugün öğrenmiş olduk sizinle. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu çocuklar. Bu yüzden bizim için yeri hep ayrı, hep ayrı olarak kalacak. Çok önemli bir lider, çok önemli bir önder ve e, çok değer verdiğimiz bir kişilik kendisi. Sadece kendisi değil, bütün fikirleri, düşünceleri bizler için önemli. Bunların hepsini daha ilerleyen süreçlerde daha ayrıntılı sizinle birlikte zaten işleyeceğiz, öğreneceğiz ve ona olan saygımız, sevgimiz her zaman daimi olarak kalacak. Peki o zaman gelsin ödüllü sorumuz. Mustafa Kemal Atatürk babasını kaybedince kimin yanına taşındılar ailecek? Cevabınızı yorumlarda mutlaka bekliyorum çocuklar. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok iyi bakın. Dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.